Selamünaleyküm. Bugün sizlere çok güzel bir konudan bahsetmek istiyorum. Sevdiğinizle aranızdaki muhabbeti nasıl arttırabilirsiniz, size bunu anlatacağım. Bir kere hediyeleşmek sünnettir. Yani sevdiğiniz kişiye bir şey hediye ederseniz aranızdaki sevgi biraz daha çoğalacaktır. Tabi bu hediyenin de kendi arasında ölçüleri var. Nasıl bu? Yani birine bir kazak hediye edeceksiniz. Bunu fabrikadan hazır bir şekilde üretilmiş bir kazağı almak yerine kendi ellerinizle örmüş olduğunuz bir kazağı hediye ederseniz arasında dünyalar kadar fark var. Neden? Çünkü burada bir el emeği var. Sizin ruhunuz bu kazağı işliyor. Sizden bir parça oluyor aslında bu kazak. Yani sevdiğinize dışarıdan bir kazak almak yerine sevdiğinize bir kazak, bir bere, bir atkı ördüğünüzde ve bunu karşı tarafa hediye ettiğinizde karşı tarafla aranızdaki sevgi bağı artacaktır. Hatta buna da çok güzel bir örnek vereyim. Sevdiğinize bir kazak örüyorsunuz. Bu kazağı ördüğünüz sürece Ya Vedud zikrini çokça çekerseniz karşı taraf bunu giydiğinde size karşı muhabbeti çok daha fazla olacaktır. Bu da aslında eşler arasında da muhabbeti artırır. Yani sevdiğiniz kişiye bir, bir şey hediye etmek isterseniz kendi ellerinizle ördüğünüz veya kendi ellerinizle ürettiğiniz bir şeyi hediye edin. Bu kendi aranızdaki muhabbeti artıracaktır. Bu benim size Müslüman kardeşiniz olarak tavsiyem. Çokça karşılaştığımız bir konu çünkü. Hani sevdiğimizle aramızdaki muhabbeti nasıl arttırabiliriz? Sevdiğimizle daha iyi nasıl olabiliriz? Gibi konularla karşılaşıyoruz. Bu konuya nazaran böyle bir video çekmek istedik. Yani dışarıdan hazır bir ürün yerine kendi el emeğimizle yaptığımız bir ürüne hediye edersek bu çok daha güzel olacaktır. Buna örnek olarak da şöyle bir şey söylemek istiyorum. Yazıcıdan hazır çıkartılmış bir elif harfi düşünün. Bir de hattatın eliyle yazmış olduğu bir elif harfi düşünün. Bu ikisine şöyle baktığımızda emin olun hattatın yazmış olduğu harfe daha çok, daha böyle bir muhabbetle bakarsınız. Çünkü orada bir ruh vardır, bir işçilik vardır. Ama yazıcıdan çıkmış olduğu bir kağıda emin olun baktığınızda hiçbir şey hissetmezsiniz. Bunu deneseniz kendiniz de görebilirsiniz. İşte aradaki fark bu. Bu da benim size tavsiyemdi. Dua eder, dua bekleriz. Hayırlı kalın.